Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere FLİXPRESS üzerinden YouTube kanalımıza nasıl tanıtım videosu oluşturacağız ondan bahsedeceğim. Öncelikle siteye bir iki dakika içerisinde kaydoluyoruz. Sonra e, videonun altında verdiğim linke tıklayarak böyle bir ekrana ulaşabilirsiniz. Burada tabi ücretli e, videolar var ama ben ücretsizleri göstereceğim size. Ve ücretsizler içinden iki tanesi hoşuma gidiyor. Bunlardan bahsetmek istiyorum. E, birincisi e, bu temamız. İkincisi de bu temamız. Öncelikle bu temamızı anlatayım. Next diyoruz. Sonra biraz bekleyelim. Evet. Burada üstteki yazı ne olsun onu yazıyoruz. Altta da alttaki yazı. Sonra yes diyoruz. Bekliyor, bu videomuz oluyor. O arada bu bunu anlatmak istiyorum. Bu biraz daha uzun. Burada bir resim seçiyoruz bilgisayarımızdan. Biraz sonra videoyu izleyince de anlayacaksınız. En son açılan resim bu oluyor. Bunu yüklüyoruz. Biraz bekleyelim. Bu videomuz işleniyor. Sonra resmin neresi açılmak istiyorsa orayı seçelim. Devam edelim arkadaşlar. Burada da ilk topun yuvarlaşında gelen e, yazı. Orayı yazıyoruz. Sonra da resmim açıldıktan sonra alttaki yazı burası da. Şu şekilde yazayım ben. Ve biraz bekleyelim. Tabi e, resmimizi buraya taşıyoruz ilk başta. Hata verdi. Evet, bu da doluyor. Bekliyoruz. Sanırsam diğer videomuz yapıldı. Bakabiliriz. Evet, biraz bekleyelim arkadaşlar. E, bir iki dakika sonra videomuz hazır. Şu şekilde oldu birinci videomuz. İkinci videomuz da şu şekilde oldu arkadaşlar. Videoları buradan bilgisayarımıza indirip YouTube kanalımıza yükleyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.